Mehmet Ali Erbil, attığı ses kayıtlarını ve mesajları ifşa eden şarkıcı Ece Ronay'dan kişilik haklarını ihlal ettiği gerekçesiyle şikayetçi oldu. Erbil'in şikayetinin ardından Ronay hakkında soruşturma başlatıldı. Genç şarkıcı Ece Ronay, sosyal medya hesabından ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil'in kendisine attığı ses kayıtlarını ve mesajlarını ifşa etti. Yaşanan olayla günlerce konuşulan Erbil, savcılığa suç duyurusunda bulunarak mesajlarını ifşa eden genç şarkıcı Ece Ronay'ın cezalandırılmasını istedi. Mesajların ifşa olmasının ardından açıklama yapan Erbil, konuyu yargıya taşıyacağını belirterek "Ben kendisine böyle mesajlar atmadım, o benim asistanımla irtibat halinde, ben değilim" demişti. Erbil'in açıklamasından sonra harekete geçen genç şarkıcı Ece Ronay, aile mahkemesine başvurarak şovmen hakkında iki ay süreyle koruma kararı aldırdı. Sabahta yer alan habere göre bu gelişmelerin ardından Erbil de yasal yollara başvurdu. Mehmet Ali Erbil, sosyal medya üzerinden yazışmalarını yayınlayan Ece Ronay'ın özel hayatının gizliliğini ihlal ettiğini ve kişisel verilerini hukuka aykırı olarak yaydığını ileri sürdü. Erbil'in şikayetinin ardından Ece Ronay hakkında soruşturma başlatıldı. Erbil, yaşananlar nedeniyle maddi ve manevi olarak zarar gördüğünü ifade etti.